Dokuzuncu sorumuzda K pozitif tam sayı olmak üzere bu biçimdeki bir sayı beş ile tam bölünüyormuş. Dolayısıyla üç K artı iki eşittir beş çarpı A formatındadır. dört K artı iki şeklindeki bir sayı da altı ile tam bölünüyormuş. Dolayısıyla altı çarpı B şeklindedir diyebiliriz. K sayısının alabileceği yüzden küçük kaç farklı değer vardır diye sorulmuş. Şimdi biz öncelikle bu şarta uyan K değerlerini bulmaya çalışırsak K'ya bir koyduğumuz zaman beş, beş çarpı A'ya eşit olabilir. iki koyduğumuzda sekiz olmadı. üç koyduğumuzda on bir olmadı. dört koyduğumuzda on dört olmadı. beş koyduğumuzda on beş, iki daha on yedi olmadı. altı koyduğumuzda on sekiz, iki daha yirmi yani beşin katıdır. Dolayısıyla bundan sonraki sayımız altı geldi. Yani şimdi bundan sonra demek ki biz beşer beşer artarak, yani mesela on bir koyalım. otuz üç, iki daha otuz beş olacaktır. Beşer beşer artarak bu sayıları koymaya bunun için devam edecekmişiz. Hemen ikinci duruma geçelim. K'ya yine bir koyduğumuz zaman altı eşittir altı B olacak. iki koyduğumuzda on altının katı değil. üç koyduğumuzda on iki, iki daha on dört. dört koyduğumuzda on altı, iki daha on sekiz. Yani yine altının katını elde etmiş olduk. Demek ki bu dört olduğuna göre bu ise üçer üçer bir artış gösterecek. Mesela yedi koyduğumuzda yirmi sekize iki ekledik otuz. Bu da altının katı oldu. Yani bizim yazmamız gereken sayılarımız bu şekilde olacak. İkisinde ortak olan sayıları bulmak için birden yüze kadar neleri yazacağımızı düşünmemize gerek yok. Hemen buradaki ilişkiye bakalım. Buradaki sayılarımız aslında beşin katlarından bir fazla olan sayılar. Buna beş m artı bir diyelim. Burada ise üçer üçer gidiyoruz ve buradaki sayılarımız da üçün katlarından bir fazla. O halde bu ikisinde ortak söylemek istediğimiz k sayısı hem beş m artı bir hem de üç n artı bir şeklinde yazılmak zorunda. Şimdi burada her birine bunların eksi bir eklersek buradaki k eksi bir sayımız burası beş m, burası da üç n şeklinde olacaktır. Dolayısıyla bizim k eksi bir sayımız hem beşin hem de üçün katı, yani bunların en küçük ortak katından on beşin katları şeklinde olmalıymış. Eksi biri de diğer tarafa artı bir olarak gönderdiğimizde şimdi istediğimiz k sayıları, burası buradaki k ile aynı değil, kat diyelim. E, ne olması gerektiği düşünürsek buradaki sayımıza sıfır koyarak başladığımızda ilk değerimiz bir gelecektir. Bundan sonra bir koyduğumuzda on altı gelecek. Nokta nokta diyelim. En büyük buradaki kata kaç verebileceğimizi düşünürsek de burası altı olacaktır ki altı çarpı on beş doksan, bir eklediğimizde doksan bir en büyük iki basamaklı sayımız gelsin. O halde buradaki kat yerine sıfırdan altıya kadar yedi tane değer koyabiliriz. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkında gelmiş olur.
onuncu sorumuzda x pozitif tam sayı, p ise bir asal sayıymış. Şimdi bize on dört ve x sayılarının en büyük ortak böleni de bu p olarak verilmiş. Şimdi bizim p sayımız bir asal sayı ise on dördün asal çarpanlarından bir tanesi ya bu ikisinde de iki olacaktı veya on dördün bir diğer asal çarpanı olan ikisinde de yedi olacaktır. Şimdi bunun akabinde öncüllere baktığımız zaman bize x değeri yetmiş olamaz denmiş. Şimdi burası iki çarpı yedi ve burada yazdığımız sayı yedi ile aralarında asal olmalı. Çünkü en büyük ortak bölenin iki olduğu durumda burada kalan sayıların aralarında asal olması gerekli. Şimdi burada x değerinin de yetmiş olabilmesi için bizim buraya yazmamız gereken sayı iki çarpı yedi. Burasının yetmiş olması için iki çarpı otuz beş olmalıdır. Fakat bunu yazdığımızda yedi ile beş sayısı aralarında asal olmadı. İkisinde de yedi ortak böleni var. Dolayısıyla buradan yazılamamış oldu. Şimdi bir de ikinciyi değerlendirelim. Burası yedi, burası da yedi olduğu durumda on dördün bir çarpanı yedi ise diğeri iki olacak. yetmiş olması için bir diğerinin de on olması gerekir. iki ile onu incelediğimizde bunlar yine aralarında asal değil. Dolayısıyla x sayısı hiçbir durumda yetmiş olamazmış. Yani birinci öncülümüz doğrulanmış oldu. Şimdi ikinciye geçelim. X P'ye eşitse, yani x bu on dördün asallarından birine eşitse en az ikidir denmiş. Evet, bu asallardan birine eşitse ya ikidir ya yedidir. En az dediği için de kesinlikle burayı bir alırız. yedi ve bir aralarında asal olurken x'in de en küçük değeri iki olarak gelecektir. Yani ikinci öncülümüz de doğru oldu. Üçüncüye bakarsak x p'ye eşit değilse x'in en küçük tek tam sayı değeri yirmi birdir denmiş. Şimdi x bir asal sayıya eşit değilse hemen burayı tekrar yazalım. X'in tek olmasını istiyorsak iki çarpanları olmayacak buradaki p sayımız. Dolayısıyla ikisinin de içinde yedi çarpanları olacak. Aynı zamanda biz bunun tek olmasını ve iki ile aralarında asal olmasını istiyoruz. O halde buradaki çarpan yerine koyabileceğimiz en küçük tam sayımız üç olacak. Yani x'in en küçük tam sayı değeri de buradan yirmi bir olarak gelecek. Yani üçüncü öncülümüzde doğru olduğuna göre cevabımız E şıkkında gelmiş olur.